Herkese merhabalar. Bugün iki bin yirmi ikide bizi bekleyen, ay düğümleri değişikliğiyle bizi bekleyen gündemi ve dünyada bizi harekete geçirecek, motive edecek trendleri anlatmak istiyorum. Çünkü ay düğümleri Akrep'ten Boğa'ya geçiyor. on sekiz Ocak iki bin yirmi ikide başlayacak. on yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadar bu düğüm hareketleri, tutulmalar bu hatta olacak. Dolayısıyla bu hattı iyi anlamamız lazım ki e, gündemde neler olacak, dünyada nasıl değişiklikler olacak, bunları iyicene e, hep beraber ele alalım. E, öncelikle ay düğümleri e, on sekiz ayda bir, yaklaşık bir buçuk senede bir e, aks değiştirir, hat değiştirir ve tutulmalar bu yönde olur. Bu konuda bir yayınım vardı, arzu ederseniz bakabilirsiniz. Ve e, on dokuz yılda bir de ay düğümleri aynı yerine gelir, yani aynı hatta gelir. Dolayısıyla iki bin yirmi ikide nasıl bir trendin içine gireceğimizi anlayabilmek için iki bin üç iki bin dörtte özellikle on beş Nisan iki bin üç ile yirmi altı Aralık iki bin dört arasında hayatınızda nasıl temalar gündemdeydi, neler oluyordu gibi konulara da bakarsanız hani az çok yaşayacağınız gündemi ya da hangi konularda neler yaşayacaksınız, bunları hakkında da bir fikriniz olabilir. Ay düğümlerinin özelliği şudur: bırakmamız gereken ve gitmemiz gereken alanı anlatır. Bırakmamız gereken alan genelde bizim konfor alanımız, kendimize kurduğumuz dünya ve kendi okey olduğumuz bir alandır. Kuzey ay düğümü de daima bizi geliştirecek, evet belki biraz zorlayacak ama bizi geliştirecek ve daha potansiyelimizi açığa çıkaracak bir alandır. Güney ay düğümünden kuzey ay düğümüne gitmek çok da kolay değildir ama sistem bu on sekiz on dokuz yılda bir aynı hatlara gelerek ve on sekiz ayda bir de hat değiştirerek dünyaya yeni bir gündem, yeni bir trend ve yeni bir iklim sağlar. Burada önemli olan bundan on dokuz yıl önce ne yaşadınızsa hayatınızda, hangi konular tetiklendiyse evet o konular yine gündemde olacak ama önemli olan siz on dokuz yıl önceki kişi olmadığınız için tabii ki olaylar başka taraflardan gelecek, başka tezahürlerde olacak. Bunu bu şekilde görürseniz çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, boğa akrep hattını iyi incelemek istiyorum. Çünkü burada e, tamamen bir güven, bir konfor, bir istikrar ve para hattı söz konusu. Akrepten boğaya gitmek biraz akrebin enerjisi Mars yönetiminde bir burç, boğa da Venüs yönetiminde bir burç. E, boğa çok e, ikinci burç, yaşamı seven, e, tensel güzellikler, yemek, içmek, zevkler, işin içinde konfor olan, huzur olan her şeyi temsil eder ve tabii para ve güvenilirlik ve istikrarı temsil eder. Akrep'te daha çok krizler, E, görünenin ötesini araştıran bir enerji. Ne var? Yüzeyin altında ne var? Hep araştırmak ister. Kriz çıkarmaya çok yatkındır e, akrep enerjisi. Bunun sebebi de daha derini görmek için yüzeydekiyle yetinmeyip aşağı indikçe tabii ki yer altına indikçe bir sürü zenginlik de çıkabilir ama bir sürü pislik de çıkabilir. Dolayısıyla bu dönemde biraz özellikle yer altındaki madenlerle alakalı, özellikle petrolle alakalı, özellikle arıtma tesisleriyle alakalı bazı konularda çözülmeler olabilir. Kaynaklarla alakalı biraz için içinde ölüm, doğum teması, yani yaşam veren ve yaşam alan her şey akrep temasıdır. Ameliyatlar, krizler, cerrahinin şekli, kadın doğumun şeklinin çok çok dönüşeceğini düşünüyorum ve bu konuda özellikle psikolojik, okült konularda da çok büyük değişimler bizi bekliyor. Aynı zamanda akrep simyanın ve tüm e, mistik konuları da anlatan bir enerjidir. Simya e, konusunun da böyle e, yer altındaki gizemli, mistik konuların da tekrar gündemimize geleceğini ama değişmek üzere geleceğini söylemek isterim. Aynı zamanda akrebin temasında daima bir cinsellik teması vardır. Cinsellikle alakalı belki bazı konularda bazı değişimler, dönüşümler de yaşayacağız gibi gözüküyor. Gelelim boğa hattına. Boğa hattı tamamen güvenilir, istikrar, huzur ve tabiatla, doğayla iç içe olma hattıdır. Burada önemli olan kendi kendine yetmedir. Boğa sabit ve toprak enerjisini anlatır. Dolayısıyla çok sabitlenmek isteyen ve çok kendi kendine yeten, şükreden, kendi değerlerinin farkına varan bir enerji söz konusu olacak. Bu dünyada ne şekilde tezahür edebilir? Para konularında özellikle daha istikrarlı, yani akrebin o krizli ve o sondajlı e, enerjisinden ziyade belki daha az ama daha kendi kendine yeten, daha istikrarlı bir enerji söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Çok daha işin içine sabır olan, e, sadakat olan, özellikle ilişkilerde, ikili ilişkilerde sadakat, e, tensel uyum, e, güzellikler, estetiğin çok daha ön plana çıkacağını düşünüyorum. O akrebin daha tutkulu cinselliğinden ziyade daha konfor ve huzur isteyen bir cinsellik teması ilişkilerde olacak diye düşünüyorum. Daha şükreden, kendi kendine yeten bir enerjinin hakim olacağını düşünüyorum. Ve üretken olan, doğa anayla, tabiatla iç içe olan, üretken olan bir enerjinin daha gündemde olacağını düşünüyorum. Güzelliğin şeklinin değişeceğini, sanat, resim, heykel, yani sanatla ve estetikle alakalı her ne varsa zaten Uranüs'te Boğa'da güzellik anlayışımızın da değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Güzellik anlayışlarının, kodlarının, marjlarının daha değişeceğini düşünmekteyim. Sesle alakalı, boğazla alakalı her şeyin, sesle alakalı bazı E, belki buluşlar olabilir, boğazla alakalı, ifadeyle alakalı bazı buluşlar, ilerlemeler olabilir diliyorum. Özellikle müzik konusunda çok ilerlemeler bekliyorum. E, yani özetle e, daha krizli, e, daha sondajlayan, e, belki daha derin dönüştüren enerjiden daha huzurlu, daha tabiat uyumlu ve daha işin içinde güzellikler olan, estetik olan ve yaşam sevinci olan, şükretme enerjisi olan bir trende göre e, gidiyor dünya. Bunun içinde tabii para kaynaklarının da değişeceğini e, öngörmekteyim. E, özellikle kendi kendine yeten ekonomilerin oluşacağını, e, başkalarıyla paylaşılan kaynaklardan ziyade kendi kendine yeten ve kendi değerlerini, kendi yeteneklerini geliştiren ufuk açıcı bazı güzelliklerin olacağını düşünmekteyim. Özellikle petrolle ve toprak, toprağın dibinden çıkan sondaj, arıtma tesislerinin değişeceğini, dönüşeceğini düşünmekteyim. Kısacası yepyeni bir döneme açılıyoruz. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe sürecek bu dönemde. Şimdi yükselen burçlara göre de tek tek hangi konuları bırakmanız gerekecek, hangi konulara gitmeniz gerekecek onların da üstünden geçeceğim.